Bayburt'un yöresel yemeklerinden olan herse yapıyoruz. Malzemelerimizden gendime diye bilinir burada yarma, tavuk ve su, tuz, bu kadar. 2 su bardağı yarma ve tavuk butlarımızı koyuyoruz. Ve suyumuzu ilave ediyoruz. Ve kapağını kapatıyoruz, pişmeyi bırakıyoruz. Kemiklerini ayırdığımız hersimizin tuzunu ekliyoruz. Ve odun kaşıkla çırpıyoruz. Bunun özelliği bu. Odun kaşıkla çırpılır. Erittiğimiz tereyağımızı üzerine döküyoruz. İlk önce uvrasını vuruyoruz. Kesmemesi için çorbamızdan alıp çorbamızı ilave ediyoruz. Ekliyoruz. Ve içine karanfil atıyoruz lezzet vermesi için. Önceden haşladığımız sarı üzüm ve kara üzüm ekliyoruz. Yaptığımız tatlı çorbamız. Enfes bir tadı var. Daha sonra tescillenmiş lor dolmamız. Tatlı çorba ilgi görünce ben de daha çok yöresel yemeklere yöneldim. Ve insanlar şöyle yorumlar atmaya başladı. Oğlum ne güzel yapıyorsun, ellerine sağlık. Ben bu yemeği hiç bilmiyorum. Toz şeker ile yapılır. Özelliği budur. Beyaz olacak ve gabut unumuz var. Gabut birçok şeyde kullanırız. Çorbasını anneannem yapmıştı bu yemekleri, babaannem yapmıştı. Bu tarifi bilmiyorum, senden öğrendim. Allah razı olsun diyor. Ben de mutlu oluyorum. O yüzden bu yemeklere yöneldim ve amacım da inşallah bu yemekleri tüm coğrafyaya yaymak. Kuşburnu marmelat, kuşburnundan yapılır. Tamam.
En son patates dolmasını yaptım. Çok ilgi gördü ve insanlar yaptıkları yorumlar beni çok mutlu etti. Daha sonra gavut haşlamamız var. Bunu çoğu kimse bilmiyor ve ben bunu da bilmiyordum. Yani ben de anneannemden öğrendim. Gavutu haşlıyorlar. Daha sonra ortasına tereyağla şerbet karışımını döküyorlar. Bandıra bandıra yiyorlar. Küçüklükten öyle yaparlarmış. Biz de bunu insanlara yayıyoruz.
Dolmamız evelik ve pancar yaprağına sarılır. Bulgur koyarız içine. Bulguru sütle haşlarız.
Bu tarifleri ben anneannemden, annemden, babaannemden, büyüklerimizden görüyoruz. Çünkü eskiye dayanan onlar.
Keşkeğe benzer ama keşkek değildir. Bizim burada herse derler.
Yorumlarda ablalarım diyor ki ben bunu daha önce görmemiştim. En son babaannem yapmıştı. İyi ki tarifi attın. Şimdi bunu yaparım, yerim. Bunlar bana mutluluk getiriyor. İnsanlara bakıyorum, kaydediyorlar. Kaydetmeler 10 bin, 20 bin ve insanlar yardımcı olmak beni mutlu ediyor. O yüzden yöresel yemekleri tercih ediyorum. Yemeyen kişi çok şey kaçırır. Yani göz zaten insanlar gördükçe midesi kazanıyor. Diyor ki ben bunu yemem lazım. Hemen mutfağa koşuyor, yapıyor. Her yemeğimizin bir hikayesi vardır. Mesela haşıl. Haşıl genellikle kış aylarında yapılır. Bununla alakalı bir atasözü de vardır. Haşıl ya dağa çık. Yani olumsuz hava koşullarından korumak için haşıl yiyorlar, güçleniyorlar ve çalışmaya gidiyorlar daha. Yemeklere olan ilgimden dolayı gastronomi okumayı düşünüyorum. Gastronomi okuduktan sonra inşallah kendi yöresel yemek dükkanımı açacağım ve insanlara bu lezzetleri tattıracağım. Meteşef adıyla Instagram hesabım var. Burada gördüğünüz yemeklerden hariç birçok yemeği de orada paylaşıyorum tarifleriyle birlikte. Sadece burada 4-5 çeşit olduğuna bakmayın. Bayburt yöresine ait 40-50 tane ve daha fazlası var. Köylerden köye çünkü yemekler değişiyor. Bunları yapıp paylaşmaya çalışıyorum. Bayburt kültürünün yöresel yemeklerini gelecek kuşaklara aktarmaya çalışıyorum.